Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz Halil İbrahim Ceyhan sevenleri için yepyeni bir videonu, yepyeni bir paylaşımı sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Yakışıklı oyuncumuzun en karizmatik görüntülerinden, en özel karelerinden, en muhteşem paylaşımlarından hazırladığım yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.